Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Vampircraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle geçen videoda 200 like üstü gelir mi demiştim. 300 küsür like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bu videoya da aynı performansı bekliyorum. Lütfen bu videoda şöyle 200 like gelir mi efendim? 200 like gelir mi? Öncelikle iki bölüm arasında ne yaptım? Hani pek bir şey yapmadım. Tek yaptığım şey şurada hani bir şu yarasa var. Şunu yaptım. Bir de burayı hani şöyle bir dekorize ettim. Fazla bir şey yapmadım yani. Burada şunu açarsam yaratıklar düşmeye başlayacak. Buradakileri alıyorum. Her seferinde yaptığım şey şu. Şunun için atıyorum. Hani buradan EMS kastım bayağı bir bölüm arasında. Bayağı bir creeper heykeli geldi ama iskelet heykeli bir türlü çıkaramadım. Kılıcım ölmek üzere zaten, yakın süreç içerisinde şuradan görebilirsiniz. Bir öldürelim. Öncelikle buraya ben bir vektör plate basacağım videoya başlamadan önce. Vektör plate'in yapımını merak edenler varsa hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde yapılıyor. Bu da bu şekilde yapılıyor. Bunun olayı şu şekilde. Sizin baktığınız yöne doğru yaratıkları itiyor. Evet. Bunun olayı bu. Hemen şöyle bir tane şuradan basabilirsem tamam, artık yaratıkların hepsi benim buraya itilecektir. Şurada titan kasaları falan var. Bunları bir açmak istiyorum. Videoya sakladım. Sword of Undying kılıcını yapmak istiyorum. 20 milyon. Bak, 20 milyon EMS.
Nice.
Mükemmel. Şimdi hemen şuradan bir ufaktan başlamak istiyorum. 17 tane açacağım bunu. Neler çıkacak bilmiyorum. Merak da ediyorum. Yani şu anda güzel kılıçlar çıkmıyor. Yani ekipmanlar çıkmadı. Zehir veren var. Zıplama veren var. Otosmelt yani kullanabilirim. Onun dışındaki hepsi buraya atacağım. Hiçbiri güzel değil çünkü. Şöyle 4 tane daha kalmış. Açalım. Ne çıktı? Glittering bilmiyorum. Blink geç, Fortitude geç. Geç abi, geç geç, bize güzel şeyler lazım. Şu 5 taneden ne çıktı? Geç. Geç. Excavate geç, var bende. Long Legged geç. Incredible Defender. Bu ikisi aynı aslında ya. Ama bu da ölmek üzere. Yeni bir kılıç yapmam lazımdı. <laughs> Alayım bunu. Yeni bir kılıç lazımdı. Ayaküstü güzel oldu. He. Yok ya. Hiç güzel şeyler gelmedi. Cidden gelmedi. O zaman biz bir Red Matter kılıç yapalım, ne dersiniz? Bence yapalım. Şimdi şuradan iki tane Dark Matter alıyorum. Bunun için bir tane elmas lazımmış. Bölüm arasında bayağı bir elmas kazdım ben. Madene indik çünkü. Hemen şuradan yapıştır, Dark Matter kılıcımız 13 vuruyor. Bak, bu 13 vuruyor. Şimdi şuradan bir de Red Matter diyelim. Bundan da 2 tane alıyorum. Ve yaptık. İşte bu. Bunu bu şekilde güçlendirebiliyorum. Bakın artı artı. 20 vuruyor.
Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Düşürürsem 17 vuruyor. Bakın aşırı iyi. Aşırı iyi. Red Matter ekipmanımız da olduğuna göre artık köşeyi dönebiliriz. Şu Destruction Catalyst'e ihtiyacım yok. Şu Dark Matter'ları da bir Red Matter yapsak mı ya, ne dersiniz? Yapabiliyorsak. Burada biraz zümrüt harcamam gerekecek ama harcanır. Buna harcanır yani. Kazma yapasım var. Kazmayı yükselteyim hiç olmazsa, lazım olacak çünkü. Şöyle yap. Bunu da aşağı koy. Red Matter'ımız hazır. Tamamdır. Mükemmel oldu. Oo, bu bayağı hızlıymış be. Kılıç bile sıkıntı sıkı çıkarıyor. Bunu da böyle upgrade edebiliyorum. Şimdi hemen bu bölüm yapacağımız diğer işleme geçelim. Çünkü bu bölüm gene level atlıyoruz. Evet. Bu bölüm yine level atlıyoruz. Şimdi bunları buradan alacağım. Al işte. Şimdi bunlara tek tek bu demirden basıyorum ve Artık yeni vampir levelimize geçiş yapacağız efendim. Şimdi bakın diyor ki, hatta kitaptan okuyalım garanti olsun. Şimdi ben 6 level olmak için 1 adet Purity, 5 tane kalp gerekiyor. Bu arada bunların EMS'si 3 milyondu. Bunu bir okutayım. İleride sıkıntı çıkmasın. Şuradan bir adet 1 level Purity alıyorum. Ve bir stack de kalp alıyorum. Yapıştır, yapıştır ve yapıştır. Bastım hadi. Mükemmel. Yeni levelimize geliyoruz abi. Yeni levelimiz geliyor. Ve ekran kızıllaşıyor. Kan damarlarda dolaşıyor. Levelimizi atladık. Evet. Yeni vampir levelimizi atladık. Şimdi buradan bakıyoruz. Ne basabiliriz? Ben biraz agresifliği oynamak istiyorum. Çünkü yakın zamanda vampir kılıçları falan da yapmak istiyorum. Onun için şunu yapabilirim. Bir buna basacağım. Bir de buna basacağım. Evet, burada Dark Blood Protection da açıldı. Mükemmel. Mükemmel oldu. Yeni levelimiz vatana millete hayırlı olsun efendim. Öncelikle köpeğimi yanında getiremem çünkü bunu çok seviyorum. Ölme ihtimalini göze alamam. Video bitmeden bir de şöyle bir kılıç. Video bitmeden ne? Önce bir kılıç yapalım. Video var daha ya. Dur dur. Daha video var. Bir de video sakin. Acele söyledim ya. Şimdi hemen şuradan bir adet çubuk yapıyoruz. Bunu zaten RL Craft'tan biliyorsunuz. Handle. Bunun için 3 ip lazım. Hatta 4 ip lazım. Ve biraz daha elmas lazım efendim. Tamamdır. Bunu yaptık. Öncelikle şimdi şuradan varsa biraz da okunu alırım abi. Instant demeye çalıyorum. Anında hasar.
Yavaş yavaş oluyor.
Mükemmel oldu. 3 stack anında hasarımız var. Şunu şuraya koyalım. Bu envanterde bulunsun. Çok gerekli olmayacak. Dalıyoruz. Bu bölüm dalıyoruz. Karanlık, daha doğrusu kanlı ayda Pillager Kalesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Sen de fazla uğraşmak istemiyorum. Sen bir uzak dur benden. Başarımızı da al. Ben konuşamadım. Başarımı da aldık. Şimdi burada Vindicator'larla falan savaşacağız. Şimdi buranın şöyle bir olayı var. Buralarda spawner var mı bilmiyorum. Bunları bir araştırmam gerekecek. Şunları kesinlikle alacağım. Bunlardan çok güzel EMS kasabiliriz. Burası bizim için çok değerli. Hatta etrafı kırmayayım. Burayı belki ileride bir kullanma ihtimalim olabilir. Çok güzel bir yer çünkü. Ama çok kaygan. Biraz fazla kaygan. Şu Enderman'i öldüre... Oo! Az önce ben tekme attım. Aşırı iyi. Kılıç aşırı iyi. Çok pahalı ama aşırı iyi. Şimdi bakalım buralarda başka neler var. Burada bir Vindicator daha var. Oo, bayağı vuruyor ya üstündeki zırha rağmen. Şurada bir adet sandık. Power 5. Reptile 3. Bu ne? Yaratıklardan düşen XP'leri arttırır. Mükemmel. Bunu nereye kullanabiliyoruz? Şöyle bir deneyelim. Bu hands'miş. Şu. Hop. Vallahi oldu. Tamam. Yaratıklardan düşen XP'ler arttı şu anda. Burada az önce Powerful Bill diye bir şey gördüm. Aha orada. Ne o? Aa, ne oluyor lan? Sen nesin? Arkadaşım yardıma gelmiş be. Koçum benim. Alırım kanını. Ya delikanlı adam farklı oluyor işte. Feather Falling alalım. Feather Falling. Burada karpuz tohumu falan var. Biraz çiftçiliğe girişebiliriz. Ufak tefek işlerimiz olacak. Burada fare var. Hop öldüreyim. Yemek için insan kalbimiz var. Burayı bu bölüm fethediyoruz. Hop vallahi tek atıyorum. Bu kılıç mükemmel ya. Şimdi buradan üst kata çıkmadan şu sağ tarafı da bir kontrol etmemiz lazım. Çok güzel şeyler çıkabiliyor çünkü sandıklardan. Burada bir şey yok. Burada bizim vampir kardeşlerimiz var. Kardeşim bana vuruyor, saldır. Senin gibi kardeşe tüküreyim. Aa, kafası düştü.
Kafam düştü lan. Gene öldüm lan.
Mükemmel. Kafası düştü. Oo, Vindicator Helm. Çok iyi. Burada mahzenler var. Buralarda adamlar tutmuşlar. Şurada Minotaur'umuz var. Bu biraz sıkıntı çıkarabilir bana. Vur bakayım. Ya Zeus sen adamsın diyecektim. Vuramıyorum. Vuramıyorum buna. Heh. Abi bu ne ya? Enchantment kitabı da çıktı. Şunu bir vurmak istiyorum. Bakayım tek atabilecek miyim? Tek atamadım. Tek atamadım. 12 canı kaldı. Power 5 bastım mı biz köşeyi döndük hocam. O ne lan? Bir şey gördüm kenarda. Ha sen. Seni bir öldüreyim ben ya. İstemiyorum seni yanımda arkadaş. Abi çok iyi. Bunun içinde bir şey var mıdır acaba? Bunu bir kırmak istiyorum ben. Yapma be, içim boş muymuş? Lapis lazuli blok var sadece. Üzüldüm, cidden üzüldüm ya. Ben daha farklı şeyler olur diye ümit ettim. Abi elime bakın. Elime bakın.
Baba kolum koptu.
Çok güzel gözüküyor. Daha fazla XP düşüyor artık. O ne lan? Oğlum şu iskeletten ben korkuyorum. Bak aç maç yazıyor. Bir şey olacak bana. Öldüreyim ben en iyisi ya. Uzak dur birader. Öldüreyim seni. Aa, sıkıntılı eleman. Seni de öldür. Burada başka bir şey var mı? Aa, sandık var. Golden Apple, Enchanted Golden Apple esanslar. Mükemmel. Hatta şu videoluk kısmını atayım. Bu gereksizleri de kullanırız. Bunları şey evde ben değiştiririm. Düzgün yerlere atarım yani. Burada ben değişik sesler duyuyorum. Sen ha gel. Gel tek yiyeceksin. Tek yiyeceksin zaten. Bücür. Sen de gel Minotaur. Kafana gözüne çakarım. Gel. Hop. Abi vuramadım. Hop tamam. Vallahi tek. Burası ne? Burayı niçin kullanıyor bunlar? Şurada kesin bir şey vardır ha. Yokmuş be. Üzüldüm. Vallahi üzüldüm. Ooo, bu sandık odası ne? Abi boş deme ya. Hepsi boş. Ulan ne kadar ümitlerle gelmiştim buraya bir bilseniz. Üzüldüm. Darıldım. Burada gizli bir oda var. Ve orada Drakania var. Güzel. Güzel. O abi vampir aklımı aldı. Efficiency 1 basılı yok ya. Gerek yok. Vallahi gerek yok. Gereksiz yani. Vakit kaybından başka bir şey değil onu almak. Şimdi gidelim üst kata bir bakalım. Üst katta daha farklı şeyler var. Bunun çatısına falan da çıkacağım bu arada. Öldür şunu. Bakalım burada neler bizi bekleyecek. Şurada Minotaur var. Burada Vindicator. Hop tamam, kafana gömerim yemin ediyorum. Hop Minotaur. Abi Evoker tek yedi. Evoker tek yedi. Ben neyim arkadaş ya?
Sen neymişsin be abi?
Bak şunlar benim sinirimi bozmaya başladı. Vex'ler. Bunlar çok vuruyor. Bunlar çok vuruyor. Bunlar çok... Bak duvarın arkasına geç. Gel buraya. Delikanlıysan gelirsin. Gelsene be. Abi 160 canı var. Nerede o? O bir yerden çıkacak. Hop. Vurdum. Abi. Ya sen nereden çıktın? Ben arkadaşını öldürmeye çalışıyorum. Ne çıktı? Heykeli çıktı. Allah Minotaur. Geber. Vex. Seni bücür. Geber. Abi öldüremiyorum ya. Bir oraya bir buraya kaçıyor. Öldürdüm. Öldürememişim. Öldü.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Delireceğim bak. Benimle oyuncak gibi oynuyor. Öldü herhalde o ya. O öldü bence. Yoksa gelirdi yani. Burada Mighty Spider Creeper varmış, tamam. Öldürmüşüz onu ya, tamam sıkıntı yok. Gel gel, bir sen eksiktin gel. Kafana koduğum gel. Abi bir Evoker'dan mı var? Ya dalga geçiyorsun ya. Hiç sevmiyorum şu Evoker'ları arkadaş, tam bir... Aha kafası düştü. Allah. Abi geber. Ne bunlar? Vex Ectoplazm. Oo, Vex kılıcı yapılıyor. Eğer mod tanıtımı izlediyseniz Vex kılıcı size Spectate moda geçirebiliyor kısa bir süreliğine. Ve iki tane Totem of Undying'imiz oldu. Tamamdır. Mükemmel oldu. Şuradan bir tepeye daha çıkalım. Belki bir Evoker daha çıkarsa ölümsüzlük kılıcını yapabiliriz. Ölümsüzlük kılıcını yapmak istiyorum ben. Evoker.
İşte bu. İşte bu. Oo, Ice Shard. Trinket geldi. Mükemmel. Ayaküstü trinket kazandım. Abi bu boss ya. Gene boss'u geldi bunun bücürün. Şunu bir açayım, 2 saniye atacağım bunu. Şimdi bakın. Çok güzel. Çok güzel şeyler geldi. Vindicator Helmet, Evoker Helmet. Bak küfür edeceğim ama. Şimdi şuradan gidelim. Şurada yatak var. Tamam, o yatak gerçek yatak değilmiş. Orada Vindicator ve Stray. Hadi. O biraz sıkıntı. Hop. Hop. Tamamdır. Hop. Seni de öldürdüm. Buralarda kitaplıklar var. Bunların hepsine çökeceğim. Yunus boşa geldi dedi. Bunu ben görmemiştim. Step Assist de gelmiş. Bak. Dolaşıp dolaşıp duruyor bücüre bak. Pierre herif. Kafası da geldi. Oo. Burada Stray var. Hop. Abi bu ne ya? Aşırı güçlü. Şunları kırarım. Hayır vurma. Sen 160 canlısın. Çok sıkıntısın sen. Tamam. Tamamdır. Şunları kıracağım. Bunları çünkü ben kullanacağım. Bunların hepsini kullanacağım ben. Bunların hepsini satacağım ben böyle.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı!
Abi bu ne? Bu ne? Abi kılıcı vardı şey mi? Gel buraya gel. Korkma. Gel buraya. <laughs> Abi çok iyi ya. Yemin ediyorum çok iyi. Benden korkuyorlar. Benden korkuyorlar. O çok iyi ya. Burada başka keşfetmediğim bir yer kaldı mı? Ona bir bakmaya çalışıyorum. Çünkü burası bayağı değerli bir yer. Evoker. Hop. İşte bu. Bir tane daha bulduk. Şimdi öncelikle geldim. Burada bayağı güzel malzemelerimiz var. Biz Totem of Undying'leri kullanacağız ve bununla Sword of Undying yapacağız. Şimdi bunun için altın lazım ve elmas lazım. <laughs> Neden elmas lazım bilmiyorum. Hemen şuradan gerekli malzemelerimizi yapalım. Şundan 2 tane üretmem lazım. Bundan 2 tane üretmem lazım. Çok pahalılar ya. Aşırı pahalılar. Bunların başka kullanım alanı yoksa tamam, kullanımı yokmuş. Bu çok iyi bir kılıç. Oyundaki en iyi kılıçlardan bir tanesi. Şimdi diyeceksiniz ya bu 20 vuruyor. Bu boss savaşlarında mükemmel olacak bizim için. Canımızı fullleyeceğiz. Saniye başı. Başka ne gerekiyor? Zümrüt blok ve elmas blok. Hemen şöyle bir adet elmas blok. Bir tane zümrüt blok. Ortaya da altın kılıç. Easy. Vallahi de easy. Geliyor mu? Hadi. Yaptım. Oyundaki en zor yapılan kılıç bu. Nereden baksanız. Ve sağ tıkla canımı fulluyorum. Daha ne istersin abi? Baksana şuna. Durability'si gitmiyor. Diyeceksin neden gitmiyor? Çantamızda Repair Talisman var. Vurdukça canım yenileniyor. Yani hiçbir şey yapamazlar artık bize. Vur bakayım sen bana bayağı bir. Vur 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 vur. Vur. Regeneration yiyorum ya. Abi şuna bak. Vur vur. Bir daha vur. Vur ya, utanma vur. Hop. <laughs> Canımı fullledim. Şimdi gelin bununla bir baron keselim. Şimdi karşımda bir level bir baron var. Önce şunu şununla böyle bir öldüreyim. Şimdi bir level baron bana neler yapabiliyor onu bir görmek istiyorum. Beni hasar verebiliyor mu bana onu görmek istiyorum. Hop bastım. Hasar veremiyor. <laughs> Hasar veremiyor. Mükemmel ya. 5 level çıksa da bir 5 level öldürsem aslında güzel olabilirdi. Neyse yapacak bir şey yok artık. Ganimetlere gene şöyle bir bakarsak bayağı güzel ganimetlerimiz var. 4 tane Vex kafamız. Power 5. Evet. Bu Power 5 değil aslında. Bunu Power 6 yapabiliyorsunuz. Bir Power 5 Enchanted Book buldum mu mevzu bahis bitmiştir. Enchant Golden Apple, Diamond Chestplate, elmaslar. Bizim için en önemli olan buydu. Ölümsüzlük kılıcı. Buna bir de Enchant bastık mı köşeyi döndük efendim. Baksana şuna. Absorption 3. Evet, bu video bu kadar. Elimdeki kılıçla beraber. Baya güzel bir bölüm oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay efendim. Evet, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman şöyle şu katıl üyemize bir teşekkür ederim. Patkon Oyuncu, Kayra GG, Mustafa Erdoğan, Rami Soğuz ve Cigadıp Acemi LP'si olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Wonder, Civciv Adam, Drahonix 22 ve Doruk Rüzgar, Deneyimli LP, Kerem Keklik ve Kaan Altıntaş, Orta Direkt LP ve Suatcan Öztürk, Profesyonel LP olmuş. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay.